Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çam kozalağından reçel yapacağım. Bu reçel astım, bronşit hastalarına çok iyi geliyor. Doğal bir reçel. Ben şöyle kozalakları topladım. Bunları birazdan yıkayacağım. Daha önce de bir yapmıştım 2 gün önce. Bu kadar çıktı aslında, çok kaynatıyorsunuz. Kaynaya kaynaya çok az kalıyor. Şimdi biraz daha yapacağım. Bu içerisindeki küçük gördükleriniz de böyle kozalakların küçükleri. Onlardan da aldım yine birkaç tane. Bunları da koyacağım. Onları reçelin içerisine bıraktım ama büyük olanları çıkardım. Şimdi bunu iyice güzelce yıkayacağım. Burada böyle 1,5 kilo kadar var. Ama çok önemli değil, yani 1 kilo da olur. 15-20 tane de olur. Ben şimdi bunları yıkayıp büyük bir tencereye alacağım. Yıkamadan önce de şuradaki şöyle şu kısımlarını alıyorum bakın. Bazılarında var. Hepsinde yok. Koparırken çıkmış. Bunları böyle temizleyeceğim. Çam kozalaklarını yıkadım ve içerisine su doldurdum. Benim bu tencerem 5 litrelik bir tencere. Şöyle bir parmak kadar koydum üst kısımdan. Yaklaşık 3 litre kadar su koydum. Daha büyük bir tencerede de yapabilirsiniz. Ben evdeki en büyük tencereyi kullanıyorum. Şimdi bunu 1 saat kadar kaynatacağım. Yani 1 saat, 1,5 saat, ne kadar çok kaynatırsanız o kadar iyi olur. Şimdi ben de ocağa koyacağım. 1-1,5 saat arasında kaynatacağım. 1,5 saattir çam kozalaklarını kaynatıyorum. Bakın şöyle köpükler oluştu. Ben bunu daha önce bir defa aldım. Yine oluştu. Şimdi tekrardan alıyorum. Bunları alacağım ve artık suyu alacağım. Kozalakları içerisinden alacağım ve şeker kaynatacağım. İçerisine dökeceğim. Şöyle bunları aldım. Şimdi daha önceki yaptığımda böyle bir renk almıştı. Yani sonra kaynattıkça kızarıyor. Şimdi bunu süzeceğim. İçerisindeki kozalakları alıp suyu bırakacağım. Şimdi suyu şöyle bir tencereye aldım. İçerisine şeker ilave ediyorum. 4 su bardağı toz şeker koyacağım. Dördüncüyü de ilave ettim. Bir karıştıracağım. Bunu da şöyle orta ateşte kaynamaya bırakacağım. Birazdan da şöyle yarım limon suyu sıktım. Onu ilave edeceğim ama onu birazdan. Siz bu rengin böyle olduğuna bakmayın. Kaynadıkça kızaracak ve su iyice azalacak.
Bunda ne kadar süre kaynattığımı sizlere söyleyeceğim videonun sonunda. 30 dakikadır kaynatıyorum. Bakın rengi hafif kızarmaya başladı ve su azaldı. Limon suyunu ilave ediyorum. Şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar ilave edebilirsiniz. Yoksa limon tuzu da ilave edebilirsiniz. 3-4 tane. Tabii daha kıvamı olmadı. Böyle kaynatıyorum. Çok yüksek değil. Çok yüksek açarsanız tencerenin kenarları yanıyor. Orta ateşte böyle kaynatalım. Kozalak reçelini 1 saattir kaynatıyorum. Bakın artık kıvamını aldı. Şöyle bakın karıştırdığımda hemen köpük köpük oluyor. Buradan anlayabilirsiniz. Ben bunu ilk yaptığımda biraz daha koyu yaptım. O zaman böyle soğuduğunda daha böyle sertleşti. Biraz sakız gibi oldu. O yüzden böyle artık bir tık daha akışkan bırakıyorum. Bakın. Şimdi bu biraz soğuduğu zaman koyulaşacak zaten. O yüzden çok koyu olmasını beklemeyin. Ben o hataya düştüm. Böyle bayağı bir sertleşti. Karıştırdığınız zaman bakın köpük köpük oldu. Ve zaten kıvamlı bir şu anda. Çok su gibi değil. Zaten koyduğumda tencerenin üzerindeydi. Bakın ne kadar azaldı. Bir de bakın şunu da biraz daha koyu indirmiştim. Dediğim gibi beklediği zaman hafif koyulaşıyor. Ben bunu da bunun üzerine alacağım. O zaman böyle kıvamı dengelenir. Kozalak reçelimi şimdi indireceğim ve soğumaya bırakacağım. Kozalak reçeli kıvamını aldı, soğudu. Şimdi ağzını kapatacağım ve kaldıracağım. Rengi çok güzel. Sadece birazcık zaman alıyor pişirmesi. Onun dışında hiç uğraşmıyorsunuz. Tencereye koydum. Kozalaklar haşlandı, iyice kaynadı. Daha sonra da süzüp şeker koyup içerisinde yine kaynattım. Hiç başında beklemenize dahi gerek yok. Kendiliğinden oluyor. Doğal bir reçel oldu. Şurup da diyebilirsiniz. Böyle. Rengi çok güzel. Doğadan topladım. Harika oldu. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.